Hayatınızı paylaştığınız insanı kaybetmek, aniden bilmediğiniz bir yere düşmek gibi hissettirebilir. Sadece kalp kırıklığıyla mücadele etmiyorsun. Hiç beklemediğiniz bir sürü kararın altında kalıyorsunuz. Bu kırılgan anlarda acıdan veya bir miktar kontrol duygusunu yeniden kazanma arzusundan kaynaklanan dürtülerle hareket etmek kolaydır. Ancak çok erken alınan bazı kararlar uzun vadeli pişmanlıklara, duygusal aksaklıklara veya maddi strese yol açabilir. Aşağıdaki fikirler kaybınızı görmezden gelmek veya acınızı aceleyle atlatmakla ilgili değildir. Hayatlarının en zor dönemlerinden birinde kendilerini korumaya çalışırlar. Bazı temel tuzakların farkında olarak bu dönemi daha net ve öz şefkatle atlatabilirsiniz. Şu anda kendinizi kaybolmuş hissetmeniz doğaldır. Özellikle de hayatınızdaki büyük kararları nadiren tek başınıza almak zorunda kaldıysanız. Ancak şunu unutmayın ki, üzüntü kişisel olsa da bazı hatalar şaşırtıcı derecede yaygındır. Hazırlıklı olmak, gereksiz komplikasyonlardan kaçınmanıza yardımcı olabilir. Önümüzdeki birkaç dakikada insanların genellikle çok çabuk benimsediği veya çok sıkı tutunduğu beş şeyi öğreneceksiniz. Her bir nokta, yaşadığınız duygusal çalkantıya yönelik samimi bir saygıyla paylaşılıyor. Umuyorum ki bu bilgiyle daha odaklanmış hissedersiniz ve uzun vadede size gerçekten fayda sağlayacak kararlar alma konusunda daha yetenekli olursunuz. Eşinizin ölümünden sonra en sık karşılaşılan sorunlardan biri, bundan sonra ne olacağını bilmemenin yarattığı rahatsızlığı hafifletmek için bir şeyler yapmak zorunda olduğunuzu hissetmenizdir. Bu, üzüntüye karşı gayet insani bir tepkidir. Ancak gerçek ihtiyaçlarınıza uymayan kararlara yol açabilir. Kısa bir duraklamanın veya nazik bir hayırın büyük fark yaratabileceği beş yaygın alana bakalım. Beni sonuna kadar takip ederseniz, kendi iyiliğinize saygı duymanın ve iç ritminize güvenmenin, hayat dayanılmaz derecede ağır hissettirdiğinde bile zamanla nasıl huzurlu anlar getirebileceğini keşfedeceksiniz. Yeni dul kalmış birçok kişinin karşılaştığı en büyük engellerden biri, ani ve köklü mali değişimlerdir. Kederin yarattığı karmaşa içinde, özellikle karmaşık hesaplar veya sigorta poliçeleri devraldıysanız, her şeyi bir anda yeniden yapılandırmak mantıklı görünebilir. Harekete geçme isteği güçlü olabilir. Evinizi küçültmenin aylık giderlerinizi azaltacağını veya yeni bir yatırımın durumunuzu iyileştirecek hızlı getiriler sağlayacağını düşünebilirsiniz.
Ancak acı, potansiyel riskleri görme yeteneğimizi gölgeleyebilir. Bu nedenle pek çok finans danışmanı geri dönüşü olmayan kararları en az bir yıl ertelemeyi, duyguların sakinleşmesini ve bakış açısının genişlemesini sağlamayı öneriyor. Aceleci davranmak, sevmediğiniz bir evde sıkışıp kalmanıza, anlamadığınız yatırımların yükü altında kalmanıza veya gereksiz harcamalarla tükenmenize neden olabilir. Kocası öldüğünde yetmiş dört yaşında olan Margaret adında bir kadın vardı. Arkadaşları ona hemen daha küçük bir eve taşınması gerektiğini, bunun daha pratik olduğunu söylediler. Kağıt üzerinde mantıklıydı. Daha düşük emlak vergileri, bakımı yapılacak daha az oda, belki biraz para kazanma şansı. Memnun etme isteği ve istikrar arayışı içindeki Margaret, onlarca yıldır kocasıyla paylaştığı evi sattı. Daha sonra şehrin pek bilmediği bir yerindeki daha küçük bir daireye taşındı. Acısı hafiflemeye başlayınca eski komşularını, bahçesini ve ortak anılarla dolu odaların rahatlığını özlediğini fark etti. Kararının gerçek bir kararlılıktan değil, panikten kaynaklandığını kabul etti. Bir noktada taşınmak kötü bir fikir olmasa da çok erken radikal bir değişiklik yapmak yalnızlığınızı ve pişmanlıklarınızı daha da kötüleştirebilir. Finansal yırtıcılar en savunmasız olduğunuz zamanlarda da ortaya çıkabilir. Talihsiz gerçeklerden biri de bazı insanların, özellikle dul kadınları ve dul erkekleri, yüksek baskı uygulayan satış konuşmalarıyla veya sahte yatırım fırsatlarıyla hedef almasıdır. Sevdiğiniz kişinin mirasını hızlı ve kazançlı bir planla onurlandırmanın ideal bir yolunu bulduklarını iddia eden yabancılardan telefon alabilirsiniz. Hatta tanıdığınız biri size yaklaşıp şüpheli bir şeye yatırım yapmanız için baskı bile yapabilir. Birisi sizi hemen harekete geçmeye zorladığında bunu yavaşlamanız için bir işaret olarak alın. Gerçek mali güvenlik nadiren aceleci bir karara bağlıdır. Cömertlik, duygularınızın cüzdanınızı etkileyebileceği bir diğer alandır. Ailenize büyük bağışlar yapmaya veya önemsediğiniz amaçlara bağış yapmaya alışkınsanız, eşinizin ölümünden sonra bunu daha da fazla yapmak zorunda hissedebilirsiniz. Bu güzel bir duygu, ancak aynı zamanda önümüzdeki yıllarda kendinizi geçindirecek kadar paraya sahip olduğunuzdan da emin olmanız gerekiyor. Başkalarına maddi yardımda bulunmaya karar vermek asil bir davranıştır. Ancak bu, kendi refahınızı tehlikeye atmamalıdır. Kısa bir ara verip güvendiğiniz bir finansal planlamacıya veya çıkarlarınızı gerçekten önemseyen birine danışmak, ihtiyacınız olan tampon olabilir. Unutmayın, sizi seven insanlar kendi güvenlikleri pahasına kaynaklarınızı başkalarına vermenizi istemezler.
Bir sonraki adım ise yoğun üzüntüye karşı doğal bir tepki gibi görünen kendini soyutlama eğilimidir. Sosyal etkinlikler fikri sizi yorabilir ve telefon görüşmelerini görmezden gelmek veya aile toplantılarını atlamak daha kolay görünebilir. Belli bir ölçüde yalnızlık düşünmek için faydalı olsa da tamamen geri çekilmek kayıp duygunuzu derinleştirebilir. İnsanlar doğası gereği sosyal varlıklardır ve komşunuzla içtiğiniz bir fincan çay veya bir arkadaşınızla yaptığınız kısa bir görüşme bile duygusal yüklerinizi hafifletebilir. Konuşmakta zorluk çekiyorsanız bir arkadaşınızın veya aile üyenizin konuşmasına izin verin ve siz sadece dinleyin. Çoğu zaman sadece yanınızda birinin olması bile zihninizin karanlık yerlere kaymasını önleyebilir. Eşini kaybettiğinde yetmiş sekiz yaşında olan Walter bunu zor yoldan öğrendi. Tüm davetleri iptal etti, telefonunu hiç açmadı ve haftalarca evde kaldı. Hiç kimsenin duygularını gerçekten anlayamayacağına kendini inandırmıştı. Ama rahatlamak yerine giderek daha fazla umutsuzluğa kapıldı. İyi kalpli bir komşu sonunda onu biraz sohbet etmeye ikna ettiğinde, Walter onun ruh halinde bir değişiklik fark etti. Zamanla bu küçük etkileşimler ona güne daha güçlü başlama gücü verdi. Acısı sihirli bir şekilde kaybolmamıştı ama yalnız olmadığını bilmek yolculuğu biraz daha katlanılabilir hale getiriyordu. İnsanların sıklıkla yaptığı hatalardan biri, içtenlikle yardım etmeye çalışanları reddetmek veya onlara saldırmak. Keder, öfkeye, acıya veya hiç kimsenin acınızı tam olarak anlayamayacağı hissine yol açabilir. Ancak sevdiklerinizi kendinizden uzaklaştırmak size yardımcı olabilecek kapıları kapatır. Herkesin doğru şeyi söylemeyeceği ve bazı yorumları duyarsız bulacağınız doğrudur. Yine de eğer biri gerçekten endişeliyse onun varlığına açık olmayı düşünün. Sınırlar koyabilirsiniz. Bunun hakkında konuşmaya hazır değilim veya şu anda biraz sessiz zamana ihtiyacım var. Ancak en azından asgari düzeyde bir temas sürdürmek daha derin bir duygusal çukura düşmenizi önleyebilir. Zamanla en yoğun keder dalgaları yatıştığında kendinizi bu bağlantılar için minnettar bulabilirsiniz. Bu noktada eğer bu düşüncelerin sizinle de örtüştüğünü düşünüyorsanız, özellikle yorumların mümkün olduğu bir yerde görüntülüyorsanız aşağıya iki numarayı yazarak bana bildirebilirsiniz. Ve eğer henüz yapmadıysanız lütfen daha fazla tartışma için abone olmayı veya bizi takip etmeyi düşünün. Burada paylaştığımız bilgi, iyileşme ve dayanıklılığa doğru yol almanıza yardımcı olmayı amaçlamaktadır.
Birçok insanın başarısız olduğu bir diğer alan ise kendi sağlığını ihmal etmesidir. Ağrının ortasındayken öğün atlamak, ilaçlarınızı almayı unutmak veya her zamanki egzersiz rutininizi ihmal etmek kolaydır. Bazen insanlar kendi iyiliklerine odaklandıklarında pişmanlık duyarlar ve bunu yeterince yas tutmadıklarının bir işareti olarak yorumlarlar. Ancak vücudunuza iyi bakmanız, özellikle de kalbiniz zaten yoğun bir stres altındayken hayati önem taşır. Kederin kan basıncını, bağışıklık tepkisini ve hatta bilişsel işlevi etkilediği bilinmektedir. Sağlıklı alışkanlıkları ihmal ederek hastalıklara ve uzun süreli yorgunluğa karşı daha savunmasız hale gelirsiniz. seksen bir yaşındaki James, karısının ölümünden sonra besleyici yemekler pişirmeyi bıraktı. Konserve çorba ve bulabildiği atıştırmalıklarla yaşıyordu. Kendine aç olmadığını söylüyordu. Zamanla enerji seviyelerinde düşüş olduğunu ve günlük işlere karşı ilgisizliğinin arttığını fark etti. Kızının araya girmesi ve basit, besleyici yemekler hazırlaması konusunda ısrar etmesi üzerine fiziksel durumunun duygusal sağlığını ne kadar etkilediğini fark etti. Beslenmesinde giderek dengeyi sağladıkça küçük sosyal aktivitelere katılacak ve acısını daha sağlıklı bir şekilde atlatacak kadar enerjiye kavuştu. Fiziksel iyilik hali beslenmenin ötesindedir. Eşiniz daha önce yürüyüşlere veya egzersiz derslerine sizinle birlikte geliyorsa, tek başınıza devam etmekten çekinebilirsiniz. Ancak her gün biraz hareket etmek, hatta mahallede kısa bir yürüyüş yapmak bile gerginliği azaltabilir ve bir anlık sakinlik sağlayabilir. Yaşlılar için grup dersleri uzun süreli sosyalleşmek istemeseniz bile yeni arkadaşlıklara açılan bir kapı olabilir. Ayrıca rutin sağlık kontrollerinizi de takviminizde bulundurmalısınız. Kendinizi bunalmış hissettiğiniz için doktora gitmemek önemsiz görünebilir. Ancak ileride daha ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Unutmayın ki kendinize iyi bakmak, sevdiğinize ihanet etmek değildir. Bu, hala sahip olduğunuz hayata saygı duymanın bir yoludur. Ruh sağlığı da çoğu zaman özel ilgi gerektirir. Keder terapisi veya destek grupları sizin için alışılmadık bir alan olabilir, ancak büyük faydalar sağlayabilirler. Duygularınızı paylaşmak genellikle tarzınız olmasa da, başkalarının deneyimlerini anlatmalarını dinlemek bile yalnızlık hissini azaltabilir. Ayrıca günlük tutmayı veya meditasyon yapmayı da düşünebilirsiniz. Bunlar sizi duygusal durumunuzla bağlantıda tutan küçük eylemlerdir. Bunlar, keder dalgalarının sizi bunaltmasına izin vermek yerine onlarla başa çıkmanıza yardımcı olan araçlardır.
Yaygın bir diğer cazibe ise yeni bir ilişkiye aceleyle başlamaktır. Yalnızlık inanılmaz derecede acı verici olabilir ve konuşabileceğiniz, akşam yemeği yiyebileceğiniz veya gününüzü paylaşabileceğiniz birini bulmanın bu acıyı hafifletebileceğini düşünebilirsiniz. Birinin gelmesini beklemekte doğal olarak yanlış bir şey yoktur. Sorun, duygularınızı tam olarak işlemeden romantizme atıldığınızda ortaya çıkıyor. Böylesine büyük bir kaybın hemen sonrasında gerçek bir ilişkiden çok rahatlık arayışında olabilirsiniz. Bu durum kafa karışıklığına, suçluluk duygusuna veya en derin ihtiyaçlarınızı karşılamayan ilişkilere yol açabilir. yetmiş iki yaşındaki Barbara, kocasının ölümünden birkaç ay sonra ortak arkadaşlarının bir araya geldiği bir toplantıda tanıştığı bir adama hemen ilgi duymaya başladı. Aralarındaki bağ, özlemini çektiği duygusal çözüm gibiydi. Onu dikkatle dinleyecek, onunla yemek yiyecek ve aniden sessizleşen evde ona eşlik edecek biri. Ancak çok geçmeden aslında hazırlamadığını fark etti. İyileşmeyen acısı onu küçük anlaşmazlıklara karşı aşırı hassas hale getirmişti ve kendini bu yeni partnerini merhum kocasıyla karşılaştırırken buldu. Sonunda geri çekildi ve duygularını toparlamak için biraz yalnız kalmaya karar verdi. Daha sonra hazır olmadığı bir yola girmediği için rahatladı. Bu, bir daha asla biriyle çıkmamanız veya evlenmemeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Birçok insan kayıplarından sonra anlamlı aşkı bulur. Ama zamanlama ve öz farkındalık önemli. Hala derin çatışmalar yaşıyorsanız, ilerlemekten pişmanlık duyuyorsanız veya acınızı uyuşturmak için bir ilişkiyi kullanıyorsanız, bunlar yavaşlamanız gerektiğine dair işaretlerdir. Eşiniz olmadan şu an kim olduğunuzu ve yeni partnerinizden gerçekten ne istediğinizi düşünmek için biraz zaman ayırmanız sizi daha fazla kalp kırıklığından kurtarabilir. Ayrıca uyarı işaretlerine karşı da dikkatli olun. Eğer biri sizi hızlı bir şekilde taahhütte bulunmanız için zorlarsa veya hemen büyük mali adımlar atmayı önerirse dikkat edin. Yırtıcı kişiler savunmasızlıklarını hissettikleri için yas tutan insanları hedef alabilirler. Romantik bir partnerden daha kolay bir şekilde size arkadaşlık edebilecek olan hali hazırda sahip olduğunuz destek sistemini, arkadaşlar, çocuklar, kardeşler, unutmayın.
Grup aktivitelerine katılın, birini kahve içmeye davet edin veya yerel bir kulübe üye olun. Basit bağlantılar, yeni bir ilişkinin yükünü üzerinize yüklemeden kendinizi daha az yalnız hissetmenize yardımcı olabilir. Eğer hala benimleyseniz, belki de dördüncü maddeye yorum yapmak, bu düşüncelerin sizin için anlamlı olduğunu söylemenin küçük bir yoludur. Ve eğer abone olmadıysanız veya bizi takip etmiyorsanız, bunu yapmanızda fayda var. Çünkü burada her zaman kolay olmayan, ancak iyileşmenizde ve büyümenizde büyük fark yaratabilecek konuları ele alıyoruz. Birçok kişinin zorlandığı son konu ise ölen eşlerinin eşyalarıyla ne yapılacağına karar vermektir. En sevdiğiniz ceketlerden eskimiş spor ayakkabılara kadar her parça anılarla dolu olabilir. Kimisi ise sanki sevdiklerinin varlığının bir müzesini saklar gibi her şeyi olduğu gibi saklar. Bu cevap gayet anlaşılır bir cevaptır. Ancak her şeye tutunmak sizi sürekli bir keder hali içinde tutabilir. Her gün dokunmaktan veya hareket ettirmekten korktuğunuz nesnelerle karşı karşıya kalırsınız. Uzun vadede bu, hem sevgiyi hem de devam eden yaşamı yansıtan bir evden çok, üzüntüden uzak bir sığınak gibi.